Merhaba değerli arkadaşlar. Bu şirketin sonunda sağ değil de bu şirketin sonunda Erdemoğlu Holding olsaydı acaba ne olurdu? Çünkü borsada algı her şeydir. Bazen her şey doğru olabilir fakat hisse üzerinde, şirket üzerinde öyle bir algı vardır ki bir adım ileri atamazsın. Şimdi inceleyeceğimiz senetlerden birisi KORDSA. Yakından tanıdığımız, yatırımlarını bildiğimiz senetlerden bir tanesi KORDSA. Kordsa'ya baktığımız zaman KORDSA bugün itibariyle 11 milyar gibi bir fiyata işlem görmektedir. Şirketimizin genel durumuna baktığımız zaman şirketimizin genel durumu özellikle 3. çeyrekte beklentilerin üzerinde bir bilanço rakamı açıklamıştır. Şimdi şirketimize baktığımız zaman ilk 9 ayda 13.7 milyar ciro açıkladı. Net karına baktığımız zaman net kar da gayet güzel. Esas faaliyet karı da güzel. FAVÖK rakamları da gayet düzgün. Şirketimizin genel durumuna baktığımız zaman sağlıklı bir temel varlığı var. Bunların peki hepsinin iyi olması her şeyi çözüyor mu? Hayır. Bunların hepsinin iyi olması borsada her şeyi çözmüyor. Bu yüzden bazı şeylerin olabilmesi için kesinlikle şirkete karşı algıların düzelmesi gerekiyor. Şimdi şirketimizin oran analizine baktığımız zaman cari oranın 1.40 olduğunu görüyoruz. Cari oranın 1.40 olması bu şirket açısından gayet olumlu. Güzel bir oran. Şirketimizin aktif karlılığına baktığımız zaman 8.56. Aktif karlılığın geneline baktığımız zaman aktif karlılık gayet düzgün bir noktada. Şirketimizin brüt esas faaliyet kar marjına baktığımız zaman 19.5 civarında olduğunu görüyoruz. Şirketimizin esas faaliyet kar marjı ise 10.19. Şirketimizin esas faaliyet kar marjına baktığımız zaman bir önceki döneme göre biraz düştüğünü görüyoruz. İlk çeyreğe göre ise %30 civarında düştüğünü görüyoruz. Özellikle burada sattığı üründeki marjların aşağı doğru gelmesi maalesef şirketin esas faaliyet kar marjını ne yaptı bu noktada? Aşağı doğru getirdi. Yani sizlere şöyle diyeyim değerli arkadaşlar. Bu dönem yaptığı ciroyu ilk dönem yapmış olsaydı şirketin 3. çeyrekte açıklayacağı kar rakamı en az 450 ile 500 milyon civarındaydı. Fakat öyle hassas ürünler satıyor ki kar marjları bu tarz aşağı geldiği dönemlerde maalesef ne kadar büyük cirolar yaparsa yapsın bir türlü o istenilen kar rakamına ulaşamıyor. Marjların son dönemlerde bu kadar oynak olması ve marjların düşmesi maalesef bu şirketin elini bu yönde ne yapıyor? Zayıflatıyor. Fakat ne olursa olsun bu tarz şirketler bizler için önemlidir. Çünkü Kordsa'nın üretim yapmadığı kıta hemen hemen de yoktur.
En son Avrupa'da satın almayla birlikte Avrupa kıtasında da üretim yapmaktadır. Şimdi şirketimizin genel perspektifine baktığımız zaman, haberlerine baktığımız zaman, yatırımlarına baktığımız zaman acaba bu şirket bu fiyatları hak ediyor mu? Onu düşünmek gerekiyor. Veya da burada şunu düşünmek gerekiyor. Yatırımlar düzgün şekilde faaliyete geçtiği zaman, yatırımlar düzgün şekilde kar noktasına ulaştığı zaman acaba bu şirkete olan algı değişecek mi? Bunu düşünmek gerekiyor. Şimdi şirketimizin son 2 ayda bizlere gönderdiği iki haberi inceleyelim. Bu iki haberi inceleyelim ki şirketin önümüzdeki günlerde neler yapabileceğini tahmin edelim. İlk haberimiz. Değerli arkadaşlar, bu habere baktığımız zaman KORDSA 2022'nin 3. çeyreğinde yurt içi ve yurt dışı hat yatırımlarına hız verdi. İzmir üretim tesisinde 7 milyon dolar yatırımıyla yüksek performans lastiklerinde kullanılan tek kord terbiye üretiminde ilave hat ile kapasitesini arttırma kararı alan KORDSA, bakın burada 7 milyon dolarlık yatırım yaptı. Aynı zamanda Kratos'ta da 5 milyon dolarlık yatırım yaptı. Ayrıca yılın ikinci çeyreğinde başlatılan polyester iplik üretim hattı yatırımı ile toplam Türkiye içerisinde 22 milyon dolarlık yatırıma ulaştı. Bunların dışında şirket yurt dışında ise Amerika'daki üretim tesislerinde müşterilerinden gelen talepleri yerinde karşılamak amacıyla 20 milyon dolarlık yatırımla kort bezi terbiye kapasitesini arttırmak için harekete geçti. Bu yeni yatırımlarla şirket yetkinliklerini ve güçlü konumunu daha da pekiştirecek. Bu önemli bir haber. Baktığımız zaman şirket Amerika'da ve Türkiye'de toplam 50 milyon dolara yakın yatırım yaptı. Şimdi ikinci habere gelelim. Şirketin Ağustos'ta yaptığı şirket satın alma. KORDSA İtalyan Mitrotex'in çoğunluk hisselerini aldı. Bu yatırım hemen hemen 30 milyon dolara yakın olan bir yatırımdı. KORDSA İtalyan Mitrotex firmasının çoğunluk hisselerini satın aldı. Peki bu Mitrotex firması ne iş yapıyor? Bu Mitrotex firması özellikle lüks araçlara kompozit işi yapıyor. Böylelikle KORDSA bu alana da girdi. Burada da hemen hemen 30 milyon dolarlık yatırım yaptı. Üçüncü çeyrekte bu şirketin Kordsa'ya etkisi olmadı. Fakat bu çeyrek ile birlikte Mitrotex şirketinin de Kordsa'nın bilançosuna etkisi olacak. Şimdi şirketin 2019'da Amerika'da yaptığı satın almaya bakalım. KORDSA gelecek nesil ulaşım araçlarına da kompozit malzemeler sağlayan ABD'li Axiom şirketini 181 milyon dolara alarak bünyesine kattı diyor.
Şimdi şöyle bir durum var. KORDSA burada %93'lük hisseleri almıştı. %7'lik hisseleri de geçen sene aldı. Yani buradaki yatırım miktarı 200 milyon dolara ulaştı. Şimdi şirketin son 3 senede yaptığı yatırımlara bakıyoruz. 200 milyon dolarlık yatırım buraya yaptı. İtalya'da şirket satın aldı, 30 milyon dolarlık yatırım oraya yaptı. Yine buradaki şirketin sermayesini arttırdı. Yine Amerika'daki şirkete de yatırım yaptı. Türkiye'deki şirketlere de yatırım yaptı. Bunların hepsini yan yana getirdiğimiz zaman şirket son 3 senede hemen hemen 270 ile 300 milyon dolar arasında yatırım yaptı. Ciddi bir rakam. 300 milyon dolar ciddi bir rakam. Peki bu şirket 300 milyon dolarlık yatırım yaptı. Peki KORDSA bu yaptığı yatırımların meyvesini yedi mi? Tabii ki hayır. Bu yatırımların hepsi son 3 senede gerçekleşen yatırımlardı. Peki önümüzdeki dönemlerde bu yatırımların meyvesini yiyecek mi? Tabii ki yiyecek. Özellikle 2023'te uçak satışlarının artacağını hesaba katarsak, elektrikli otomobillerin yollarda daha fazla olacağını hesaba katarsak bunların hepsi Kordsa'nın lehine olan durumlar. Şimdi baktığımız zaman sen kompozite bu kadar yatırım yapmışsın ama bu yaptığın yatırımların şu an hiçbir karşılığını alamamışsın. Çünkü buradaki talep yavaş yavaş genişliyor. Ve elektrikli araçlarla, yeni nesil uçaklarla buradaki talep daha da genişleyecek. Baktığımız zaman son iki çeyrekte kompozitteki cironun ve karlılığının arttığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemlerde 2023'te bu rakamlar daha da üst noktalara çıkabilir. KORDSA geleceği satın alıyor. Yani yaptığı yatırımlar az yatırımlar değil. Yaptığı yatırımların şu an için hiçbir şekilde karşılığını almadı. Bir de olaya şu açıdan bakmak lazım. Bu klasik bir sözdür KORDSA için. Dünyada üretilen her 3 tane otomobil lastiğinin 2 tanesini biz güçlendiriyoruz veya da her 3 tane uçak lastiğinin bir tanesini biz güçlendiriyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Şu an otomotiv satışları da aşağı doğru geldi. Çip krizi, bunların hepsi Kordsa'nın cirosunu ve satışlarını düşüren sebeplerdi. Önümüzdeki dönemlerde bu hep böyle devam etmeyecek. Şimdi bütün bu durumlara baktığımız zaman Kordsa'nın önümüzdeki dönemlerde daha da ön plana çıkmaması için hiçbir neden yok. KORDSA için en kötüler geride kalmış olabilir. Bunu öncelikle belirteyim. Tabii ki burada şöyle bir algı var. Ya Sabancı şirketleri gitmez, Sabancı şirketleri hisselerine sahip çıkmıyor gibi bir algı var. Fakat rüzgar öyle bir tersine döner ki biz bilene şaşırırız nasıl gittiğini. Çünkü bu tarz 5 kıtada yatırım yapacaksın ve 11 milyar işlem göreceksin. İyi de kardeşim sen son 3 senede 300 milyon dolarlık net yatırım yapmışsın. Arada yaptıklarını söylemiyorum. Ben netleri söylüyorum. 300 milyon dolarlık net yatırım yapıp Sen sadece şu anki rakamlara baktığımız zaman 600 milyon dolarla işlem görüyorsun. Yapılan yatırımların miktarı yüksek ve bu yatırımlar da geleceğe yönelik yatırımlar. Bir de burada şöyle bir şey var. Mesela şapkadan tavşan çıkabilir mi? Çıkabilir. Neden çıkmasın? Çünkü 2019'da bu şirket satın alındığı zaman Kordsa'nın CEO'sunun aynen şöyle bir açıklaması var. Hatta YouTube'da yazın bu çıkar. Bu şirketimiz de önümüzdeki dönemlerde kendi gelişimini tamamladığı zaman biz bunu Amerika'da halka arz edebiliriz diyor. Kordsa'nın Amerika'daki şirketi önümüzdeki dönemlerde kompozit satışlarının artmasıyla buradaki şirketin hem satışları hem karlılığı artmasıyla birlikte neden halka arz etmesin ki? Adamların zaten bu konuda böyle bir planlaması var. Pandemi bu planlamayı biraz daha öteledi. Yani böyle bir durum da var. Böyle bir durumu da bilmek gerekiyor. İnşallah bu öngörülerimizin hepsi belli noktada gerçekleşir. Biz de burada bu öngörüleri yaparken çeşitli haberler ile bu öngörülerimizi desteklemeye çalışıyoruz. Burada sizlere gösterdiğim bu 3 haberde bu şirketin geleceği açısından önemli haber. Daha doğrusu biz eğer şirketlerin geleceklerini satın alacaksak bu tarz haberler bizler için önemli. Tekrarlıyorum. KORDSA Amerika'daki yatırımının karşılıklarını alamadı. Bunun en önemli nedenlerinden birisi pandemi kriziydi. İkincisi, KORDSA İtalya'da yatırım yaptı. Fakat henüz bu çeyreklik bilançolara yansımadı. Son çeyrekten itibaren bu yansıyacak. Bunu unutmayın. Ve şurada baktığımız zaman KORDSA 2022 senesinde Türkiye'de 22 milyon dolarlık yatırım yaptı. Amerika'da 20 milyon dolarlık yatırım yaptı. Aynı zamanda Amerika'daki şirketinin sermayesine 24 milyon dolar koydu. Aynı zamanda geçen sene Amerika'daki şirketinin tamamını satın aldı. Bunların hepsini yan yana getirdiğimiz zaman neden önümüzdeki senelerde KORDSA olmasın? Değerli arkadaşlar, şirketin yatırımcı sunumunu açıp inceleyebilirsiniz. Tabii ki bu bugün olacak şey değil. Sen bir yatırım yapıyorsan bunun sonuçlarını düşünmek zorundasın. Evet, biz burada bazı şeyleri söyledik. Bu şirketin önündeki en büyük sıkıntılardan biri nedir? Marjlar. İlk çeyrekte 15 olan marjlar bu çeyrekte 10'a düşmüş. Sen ilk çeyrek rakamlarını geçmen için bu çeyrek ilk çeyreğin hemen hemen %40, %50 üzerinde ciro yapman gerekiyor. Bu bazen olmadığı zaman bakıyorsun bilançoya, kar düşmüş. İyi de satışlar artmış. Satışlar artarken bu tarz şirketlere kar düşebiliyor. Veya da bir bakarsın satışların azaldığı dönemler marjlar öyle bir noktaya gelir ki daha düşük satışlara daha yüksek karlar elde edebilirsin. Henüz marjlarda öyle tam bir oturma yok. Fakat bu şirket için şu an görünen marjlar 11 ile 15 arasında. 13 bizler için, bu şirket için idealdir. Özellikle dolar kurunun da yüksek seyretmesi bu şirketin lehine bir durum. Çünkü şirketimizin satışlarının hemen hemen %95'i döviz. Bu yüzden döviz kurunun da yüksek olması bu şirketin lehine bir durum. Değerli arkadaşlar, KORDSA burada örnek bir hisseydi. En azından farkındalık oluşturmak için örnek bir hisseydi.
Yani bu analizden al sat tut tavsiyesi çıkarılmasın. Sadece haber destekli analiz nasıl yapılır bunu sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim olmuştur. Değerli dostlarım, bu tarz şirket tanıtımlarını önümüzdeki günlerde de yapmak istiyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.